Selamünaleyküm dostlar. Şimdi kümeste son durum yapalım. Hayvanlarda son durum nedir? Kuka tahminimce kızana geldi. İnşallah çiftleşip yavru verecek. Çomarı da yakına getirdim. Hangisiyle ilgili olursa onun yakınına vermeyi düşünüyorum. Ama bakalım. Durum. Durum bilgilendirmesi yapmış olayım. Çok kızıyor. Biliyorsunuz bu ilk defa kızana geldiği zaman da bence küçük diye düşünerekten daha bence küçük, daha boylanır deyip çiftleştirmemiştim. Ama iyi ki de çiftleştirmemişim. Çünkü maşallah çok güzel bir boy, post, endam değişikliği oldu. O zaman çiftleştirmiş olsaydım yavru almış olacaktım ama ve lakin dişi köpeğimiz küçük kalmış olacaktı. Şimdi böyle güzel kendini toplamışken güzel de bakmıştım bu ara. O iyi bakmamın sonucunda bir anda kızına geldi. Köpeklerde durum bu. Çiftlikte son durum yapmış gibi olalım. Tavuklar takılıyorlar. Her taraf yemyeşil artık. Bayağı güzel yeşillendi. Biz buraya reygas ekmiştik. Yonca ekmiştik. Bakın maalesef ki hiç neredeyse yeşermesine izin vermeden, bakın şu ince ince olanlar herhalde ki reygas ama yonca da var. Hiç yeşermesine neredeyse izin vermeden hızlı bir şekilde tüketiyorlar. Biz buraya çilek ekmiştik. Çilekleri taşımıştık buraya. Ee, görmüşsünüzdür videolarda. Çileklerimiz açmaya başladı. Maşallah. Her taraf yemyeşil oldu bu arada. Kümeste bir başka değişikliklerimiz var mı? Ha bu arada buraya da atmıştık otları. Yüksek ihtimal buraya daha az geldikleri için evet. Şunlar yeni yeni yeşeren yoncalarımız. Tavukların olduğu yerde yoncanın boylanma, helgasın boylanma gibi bir durumu yok. Köpekler bu arada ben şimdi birbirlerine siz video çekmek için yakına getirdim ama tavşanımız tek başına devam ediyor maalesef. Bunun yanına aldığımız çifti maalesef kaybettik. Burada merhaba. Burada bir tane oturan gurkumuz var. Altında hem mavi bir tane sadece köy, gerisini mavi şey attım. Tavuğumuz yumurtaya gidiyor. Hadi gitti bakalım. Durum bundan ibaret. Ee, gurk zamanı aslında. Hızlı bir şekilde gurka geliyorlar. Bu böyle. Merhaba gençler. Bu kümeste bir de gurkumuz var. Bakın. Merhaba. Maalesef gurkumuz da hasta. Bakın bakın bak ne yapacağım. Bakın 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 tatlılık çıkartıyorum bakın. Merhaba. Hayata merhaba dediler. Tatlılığa bakın. Bunlar da mavici. Şeyleri belli zaten.
Al bakayım altına. Maalesef gurkumuz rahatsız. Ee, ona ilaç tedavisi yapıyorum. Burada şu tavuk biliyorsunuz yan tarafın. O o taraftayken bu tarafa, bu taraftayken o tarafa gitmeye çalışıp sürekli yer değiştiriyor. Kendi haline bul çözdüğü bir şekilde şu yukarı taraftan geçiş bulmuş kendine. Keşfettim nereden gelip gittiğini. Bu kümeste hastalık var maalesef. Yan kümese bulaşmasından çok çekiniyorum. İnşallah bulaşmaz. Ee, şunlara antibiyotik uygulaması yapıyorum horozlara. Buradaki yumurtalar zaten şu an tüketilmiyor. O yüzden tavuklarda da rahatsızlık gördüğüm saniye uygulayacağım antibiyotik. Buradaki yumurtalar kuluçka için kullanılacak ya da tüketilmeyecek, bilmiyorum. Ya beni ilgilendirmiyor buradaki yumurtalar. Arkadaşım ne yapmak isterse onu yapacak. Durum bundan ibaret. Bu arada gurkumuzun altında iki tane civciv var. O civcivleri çıkardı bugün. Bunun civcivleri daha vakti var. Ee, ha burada bir tane daha horoz bizim. Şu horoz da bizim. Bunların yani YouTube maalesef bu videoya izin vermediği için e, atamayacağım böyle bir videoya ama böyle bir videom vardı, hatta bayağı da izlenmişti. Şikayet alıp video kaldırıldığı için kaldırmak zorunda kaldım. Yani şu üçlü, şu, şu ve şu benim yan kümesim, yani direkt orijinal olarak benim. Ama bu siyahı, durumu özetleyeyim size. Şu siyah olan horoz benim diğer beyaz horoz ile kavga ediyor. Beyaz horozun gücü buna yetmesine rağmen bu üçkağıtçı, bu beyaz horozun fırlamalık yapıp gelip o anda beyaz horozu dövüyor. Tam bu dayak yemişken, bu kaçıyorken, o be- beyaz horoz üstünlük kurmuşken bu e, bundan aldığı güçle şu horoz tekrardan saldırıyor. Ve saatlerce süren ayırma çabalarım, başka yerlere koyma çabalarım sonuçsuz kalınca ben e, bu iki horozu parça parça oraya bırakmama rağmen ara ara bu tarafa geçtiler. Ara ara o tarafta durdular. Alıştırabilir miyim dememe rağmen ne yaptım? Alıştıramadım. Ve o yüzden bu tarafa ayırmak zorunda kaldım. Kümeste durum bundan ibaret. Bu arada arkadaşım bu horozu çok kötü. Gözleri falan kapanmış. Yan taraftakinin durumu biraz ağır. Ee, şu çok kötüydü, iyileşti. Şu yanındaki tavuk çok kötüydü, iyileşti. Şu kötüydü, iyileşti. Çok şükür bunlar birkaç tanesi iyileştiler. Bu arada ee, şu kümeste de yine şeyler iyi. Verim iyi. Çok şükür toparladık. Biliyorsunuz bunlar çok kötü zamanda gelmişti bize. Yani maşallah bin bereket. Yumurta sayımız iyi. Biliyorsunuz Şu havaların ani ısınması ile hastalıkların yayılması hızlanıyor. Bit, pire, kene gibi hayvanların rahatsızlığı, yani bit pire aslında en baştaki sebep. Bunlar artıyor. Bir de işte en nefret ettiğim, benim en çok hayvan kaybettiğim, ee, geç farkına varıp geç önlem aldığım geçtiğimiz yıllarda en sıkıldığım hastalık bu geçiş dönemlerinde. Aman dikkat edelim şu süreçte. Çünkü çok büyük son, kötü sonuçlara, üzücü sonuçlara giriyor. Ben çok sevdiğim hayvanlarımın çoğunu bu hastalıkta kaybettim. Yoğun civciv kaybettim ben bu hastalıktan dolayı. O yüzden baştan önlemimizi almamız lazım. Bakın burada yedi yirmi dört neredeyse önlerinde yem neredeyse bitmiyor diyebilecek kadar bir süreçten geçiyor. Hiç yemleri eksilmiyor. Yumurta yemi veriyoruz bunlara. Dediğim gibi bunlar sadece çoğaltma amacıyla arkadaş besliyor şu an. Bunların hepsi benim civcivlerim. Yani yüzde doksan beşini benden civciv olarak almıştı. Tabii bu böyle bu kadar değil. Bunun ayrı bölümü var. Kendine yeni büyük bir kümes yapıyor. Ona yeni tavuklarla beraber yeni kümesini de çekmeye gideriz inşallah. Bakalım. Bir türlü böyle yeni çiftlik gezileri, yeni çiftlik kez kümesler. Gençler ne oluyor gençler? Onları yakın bağladım video çekmek için. Birbirlerine normalde birbirlerine saldırmıyorlar ama herhalde Kuka'nın yüzünden. Onu denemek için götürdüm aslında yan yana. Kuka için kavga ederler mi diye götürdüm. Evet, kavga edecek gibiler. O yüzden artık bu aralar serbest bırakılmak gibi bir durumları söz konusu değil. Kuka'nın çiftleşme dönemi bitinceye kadar Kuka'yı saklayacağız en azından. Onlar salandığı zamanda. Neyse, en azından son durum belirtmiş olalım. Kümeste son durum bu. Bundan ibaret. Bu arada buradan tam güzel görünüyor şu an. Sağlıklı kümeslere İnşallah herkesin hepsinin geçtiği bir kümes ile karşınızda oluruz. Ve para kazandığımız, daha da tatlı para kazandığımız, böyle parayı düşünmediğimiz, yemi düşünmediğimiz, büyük paraların dönmediği bir kümeste olmak dileğiyle. Sağlıklı kümeslere.